Şu Kamal meselesi çok konuşuluyor. Mustafa Kamal. Sosyal medyada bununla ilgili kimlikler dolaştırılıyor.
Evet.
Atatürk kendisine neden Kamal ismini kimlik olarak yazdırdı? Kamal ne demek? Niye Kamal? Niye Kemal değil? Bu konuda da bizi biraz aydınlatır mısınız?
Vallahi açıkçası hiç bilmiyorum, kimse de bilmiyor. Yani birileri diyor ki böyle demiş, böyle demiş. Ama dediğin yıllar var ya 35-38. Ama o yıllar olmasa bile. Şimdi bakın şunu bir kere tespit edelim. Atatürk o gün işte Cumhurbaşkanı 4 kez seçiliyor. Bu arada gelip 15 sene Cumhurbaşkanı olmuyor ha. 4 kez seçiliyor Mustafa Kemal Atatürk. Ondan sonra burada hep dengeler söz konusu. Şimdi oylamaya baktığınızda hep öyle olur yani. Oylamada bakarsınız bir fark var. Ama oylama öncesi o farka gelene kadar böyle kafa kafaya bir şey olur bilmem ne anlaşılır sonra tamam olur, o fark olur. Dolayısıyla bir denge yani devletin içinde kalma zorunluluğu var. O da çıktı mı, onun ekibi çıktı mı milli damardan kimse kalmıyor, geçmiş olsun. Anadolu Siyonist Devleti kuruldu, bitti. Nokta olur. Dolayısıyla bir sürü dengenin içinde savaşan, mücadele eden 1924 Anayasası'na göre meclisin en kuvvetli olduğu, Cumhurbaşkanı'nın Sayın Abdullah Gül'ün Cumhurbaşkanlığı yaptığı dönemden çok daha kuvvetsiz oldu. O dönem diyorum çünkü ondan sonra halkın seçtiği Cumhurbaşkanı herkesten kuvvetli. O dönemden çok daha kuvvetsiz olduğu. Bakın röportaj vermek için meclisten izin aldığı bir dönemden bahsediyoruz. Millet zannediyor ki Atatürk böyle höt dedi, zöt dedi, yönetti. Hayır, dengeleri kontrol ederek işte ne yaptı? Yakalayabildiğinde pundunu İsmet İnönü'yü görevden aldı ama onun ekibi o kadar kuvvetliydi ki tekrar göreve geldi. Bir nevi darbeyle. Bakın mesela örnek verelim. Musul, Musul, Musul Kerkük deniyor. Verdi, verdi. Sanki şeydi, İstanbul işgal altında değildi. Atatürk'ün Musul'u vermiş. Efendim bir de bazı böyle genç kardeşler Musul'u sattı falan. Ya siz çocuklar ya bir kendinize gelin, silkelenin öyle. Bu devlet Muz Cumhuriyeti mi biri alacak şeyi satacak? Hadi satsana sen şimdi İstanbul'u bir yere. Hadi satın biriniz. Yani böyle bir şey yok. Bakın niye bunu söylüyorum. Mustafa Kemal Atatürk İngilizlerle restleşiyor. İngilizler Hakkari'de bir takım grupları, Hristiyan grupları hareketlendiriyor. Aslında Şeyh Said meselesi çok başka bir mesele. Bunu deşifre ediyor birileri. Şeyh Said aşağıya yürüyecek, aslında sınırı çizecek orada. Bunu başka türlü şey yapar. Ve bu da olunca Mustafa Kemal artık burasına geliyor ve savaş ilan ediyor İngiltere'ye. İşte bunu bilmiyor. Niye bilmiyor biliyor musunuz? O 25-30'un müsebbibi olan, şimdi anlatacağım 30'un müsebbipleri kim? Kim onların torunu? Efendim anlatacağım. 30'a da geleceğim. Çok ilginç bir mesele var orada. Şaşıracaksınız. Gözlerinizi açarak dinleyeceksiniz. O ekip işte o 11 Kasım'da hani meclis saran, İnönü Cumhurbaşkanı olduğunda meclis saran ekip var ya, Mustafa Kemal savaş ilan ettiğinde bir kısmı rapor alıyor, bir kısmı istifa ediyor paşalar. Ya. O onursuzların isimlerini çıkarsın bu ülke. Saysın tek tek. Kimler onlar? Bu ülkenin Cumhurbaşkanı, devlet başkanı İngiltere'ye savaş ilan ettiğinde Musul Kerkük için istifa eden, rapor alan onursuzlar kim? Onlar çıksın ortaya. Öyle yok İstiklal Savaşı pasajı mı işte bilmem falan falan. Öyle bir dünya yok.
Dolayısıyla Mustafa Kemal'in birçok şey, mesela örnek yine, yani o isimle ilgili söylüyorum. Demin dedim ya, adamın ismi Mustafa. Efendim birileri bunu niye lanse ediyor? Mustafa ismi yani Efendimizin ismi ya. Mustafa Kemal de sözde Yahudi falan filan ya. Bakın nerelere getiriyorlar konuları. Adamcağızdan ya sonra yapılmış ya o gün bürokraside göremeyeceği bir yerde yapılmış. İşte neden görsün bütün Türkiye? Bakın bu ülkede, bakın hemen örnek. Allah korusun bu kavgayı kaybetseydik biz. 50 yıl sonra Cumhurbaşkanımızı nasıl anlatırlardı? Ha? Birilerinin kitaplarından Yahudi, birilerinin kitaplarından Siyonistlere ödül veren adam. Efendim yanında Cüneyt Zapsu diyordu ki başkana bunu istediğiniz gibi sömürebilirsiniz. Oo neler yazarlardı. Neler alıp söküp. Büyük Orta Projesi'nin şeyi. Ve aklıma geliyor hemen. Cumhurbaşkanımız ki Türk devletinin kudreti o günden çok yüksekken İstanbul Sözleşmesi'ni imzalayan adam diye anlatırlar mıydı? Anlatırlar. Tersinden bakalım. 2007-2014 arasını, Türkiye'nin füze olduğu yılları, bugünkü Cumhurbaşkanımızın yönettiği yılları, sadece kağıdın altındaki onay imzasından dolayı Abdullah Gül'ün dönemi diye anlatırlar mıydı?
Pekala.
Bakın ne olur uyanık olalım değerli dostlar. Ne olur akledelim. Allah bize emrediyor. Düşün diyor, aklet diyor, istişare et diyor, ilim et diyor. Ne olur. Dolayısıyla o Kemaller, Kamallar, bakın yine aynı örnek. İşte demin söyledim. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı. Burada da söylüyorum. Kendisine de çünkü yazdım bunu. Defaatle yazdım. Randevu istedim. Oradan istedim. Buradan istedim. Vermedi. Olabilir. Yoğundur. Buradan söyleyeyim. Belki dünya buradan verir. Bir tane Ayasofya kitabı yayınlandı. Ayasofya'nın açıldığında. Başında şöyle bir cümle var. 1934'te müze olan Ayasofya. 1934'te müze olmuş bir Ayasofya bulursanız beyefendi, ben burada bu gördüğünüz bütün diplomalarımı, takdirnamelerimi yırtacağım, atacağım. Siz dünyanın herhangi bir yerinde 1934'te müze olmuş bir Ayasofya bulun, ben bu diplomaları yırtacağım, atacağım. Ya bu millete ne yapıyorsunuz siz? Ama sizin bu milletle işiniz yok. Muhtemel. Sizin kendi milletinizle işiniz diyeyim ben. Bakın neler yaptılar. Hemen konuya girmişken Mustafa Kemal Atatürk müthiş bir baskının altında. Ayasofya ibadethane olsun deniyor ama kurulmuş Bizans dernekleri Ayasofya'nın bir Ortodoks ibadethanesi olmasına çalışıyor. Deli gibi baskı yapıyorlar. Ve bu arada Montreux imzalanmamış. Boğaz'da bir tane askerimiz yok. Borçlarımız var. Mustafa Kemal Atatürk bir zorlamalar, Cumhurbaşkanlığına görüşmeler reddediyor, bir daha talebi falan filan derken o arada gidiyor bir tadilat kararnamesi imzalıyor. Ayasofya'yı tadilata sokuyor. Bunlara o havayı veriyor yani. Ben burayı ibadethane yapacağım. Havası veriyor. Gidiyor Montreux imzalıyor. İndiriyor 20 bin askeri Boğazlara. Gidiyor borçların %95'ini düşürüyor. %5'e düşürüyor ve 20 yıl vadeye yayıyor. Bakın arkasından hemen gidiyor Camiyi Kebir tapusuna, işte, tapuya Camiyi Kebir olarak işletiyor. Büyük cami olarak işletiyor. Bu adam mı müze yaptı şeyi? Devam edelim.
Sonra öldürülüyor. Yani adam bunun böyle kalkıp işte efendim kutlayarak, çünkü Ayasofya çok önemli. Bunu Mustafa Kemal bilmez mi? Mustafa Kemal Ayasofya'yı onlara teslim eder mi ya? Melami Mustafa Kemal Ayasofya'yı onlara teslim etmez. Maturidi Diyaneti kurduran, liselere Abdülbaki Gölpınarlı'ya din kitabı yazdırıp dağıtan, insanlara ayette dini anlatan ama doğru şekilde anlatan, hurafe değil, Araboğlu'nun hurafelerini değil. Bakın hemen bir yer. Şimdi Kazım Karabekir'in anları demiş, böyle demiş. Demiştir. Ama Peygamber Efendimizin getirdiği, onunla gelen tebliği ve Peygamber Efendimizin hadislerini Türkçeleştirmenin açıklamasını yaparken Araboğlu lafını Peygamber Efendimiz söylemiş olabilir mi? Saçmalığa bak. Ama kocaman bir adam çıkıyor. Ülkede herkesin güvendiği, kaç yaşında bir adam çıkıyor. Diyor ki Peygamber Efendimiz hakaret etti. Nerede etti? Yani işte bak belgesi var diyor. Belge diyor buna. Yani bir kere bu belge değil. Yani diyelim ki hakaret ettiği söylense bile, orada diyelim ki tam yerine oturan bir hakaret var. Ya bunu Kazım Karabekir söylemiş. Kazım Karabekir söylemiş. Yani bu onun belge değildir ki. Ben şimdi ki Emrah atıyorum çorbayı sevmez yani. Şimdi bu Emrah'ın çorba sevmediğinin belgesi midir benim deyişim? Değildir. Ama diyelim ki demiş. Diyelim ki Kazım Karabekir de doğru söylemiş. Doğru söylemiştir adamcağız. Niye yanlış söylesin? Ya ne için söylüyor bunu? Bunları diyor Türkçeleştiriyorum ki diyor, yani Peygamber Efendimiz'e gelen tebliği ve onun hadislerini Türkçeleştiriyorum ki ben Araboğlu'nun yaverlerini, yalanlarına artık kanmasın bu millet. Hangi yalanlarına? O Araboğlu, kendini Müslüman gösteren Yahudi, yani Anezi Araboğulları 250 yıl İsrailiyatı matbaada bastırılmasını serbestken 250 yıl Müslümana matbaa kullandırmayan Araboğullarından bahsediyor. Medreseden fenni, felsefi ilimleri çıkartıp medreseliği okuma yazma bilmez hale getiren Araboğlu'ndan bahsediyor. Bugün Cumhurbaşkanımız evvelki 10 Kasım'da Atatürk'ün ilim ve akıl mirasını devam ettireceğiz dediğinde dedim ki hadi bakalım, o da dedi Araboğlu, ne yapacağız şimdi? Bunu söylüyor. O nakil anlayışını yerleştirerek sadece iki tane şeyh efendim Kur'an-ı Kerim okuyor. Cemaat hiç okumuyor. Okuma yazma bilmiyor çünkü zaten. Şeyhten ne dinlerse ona inanıyor. Ne oluyor? Ahbarlarını, ruhbanlarını tanrı edinmek ayet var değil mi? O hale geliyor şeyhler.
Hı hı.
Toplum bilmediği şeyi tartışıyor. Bilmediği şeyin kavgasını yapıyor. Niye şeyhim dedi? Sonra ne oluyor? Şeyhlerin hepsi şefaatçi. O şeyhler üzerinden cemaatin hepsi şefaatçi hale gelmiş oluyor. Geçen birisi o kadar güzel yazıyor ki bana. Biz diyor yetki aldık, şefaatçiyiz diyor. Oh ne güzel dünya.
Evet.
Sonra ne oluyor? Efendim senin için hayırlısı tek eştir diyen bu muhteşem Allah'ın dini dört eş meselesini aslında çok eşliliği önlemek için bir takım kuralların üzerine oturuyor. Hadi birisi dört eşli olsun bakayım o kurallara uyarak. Ondan sonra bunu efendim bir eş alırsın. Dört eşte hakkın. Herkes de cari onların hepsini alırsın. Cennette de huriler seni bekliyor ama uçkuruna sahip çık.
haline getiren adamlardan bahsediyoruz. Değil mi? Cennetteki güzel şey anlamına gelen, huriyi de güzel kadın yapan o acayiplerden bahsediyoruz. Bu milleti kandıranlardan bahsediyoruz.
Evet hocam. Şimdi şöyle
Atatürk de bundan bahsediyor. O yüzden bu adam deli mi? Ateist olacak. Bir kere bir adam, yani o düzeyde bir adam 40'lı yaşlarından sonra bir tane ateist olacak. Efendim. Veya oraya kadar şaka yapacak. Ondan sonra veya öyle olduğu sanılan zamanlarda bir yandan Maturidi bir diyanet kuracak. Bir yandan İmam Hatip okullarını kuracak. Ondan sonra bir yandan din kitabı yazdırıp dağıtacak. Ya arkadaşlar bunun tersine bir durum varsa, bir adam bunları yapıyorsa böyle sırayla, tersine bir durum varsa bunu oradaki fitneciler organize ediyor demektir. Şimdi gelelim şeye. Bunu yaparken Türkçeden geldik, nerelere geldik? Ezanı daha önemlisi, daha kötüsü aslında yanlışı, ibadeti de Türkçeleştirme çalışmalarına giriyor. Sonra 1932'de dönüyor Afet İlhan'a, diyor ki ben diyor Martin Luther falan olmayacağım. Ben çok yanlışa düştüm. Bunu bir an önce durduralım. Ve durduruyor. Bakın ama hikaye ne? Bak bu İnönücüler, bu İsmetistler ah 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 her şeyi öyle güzel kullanıyorlar ki. Hikaye şu. Türkçe ezan okunduğu sırada, Türkçe ezan serbestliği olduğu sırada Arapça ezan yasak değil. Bakın normalde Arapça ezan okunuyor. Atatürk de Türkçe ezan işte bir iki camide Türkçe ezan okutuyor. Bunun denemesini yapıyor falan. Sonra o çok bilmişler. Atatürk bunu kestiği halde oralarda devam ediyorlar Türkçe ezanı. Tamam. Ama Arapça ezan öbür yerlerde devam ediyor. Oralarda da işte yine kralcılardan bazıları işte ne bileyim jandarma gidip tespit ederse kralcıysa orada gidiyor sıkıntı yaratıyor. Arapça ezanı yasaklayan İsmet İnönü. Atatürk öldükten sonra. Ve Menderes de geliyor o yasağı kaldırıyor. Yani Atatürk dönemiyle bugünkü kanun aynı. Birbirinden farkı yok. Arada Menderes'in yasakladığı, İnönü'nün yasakladığı, Menderes'in kaldırdığı bir yasak durumu var. Ve Atatürk kabul ediyor. Ben diyor yanlışa düştüm. Bence de çünkü ben de bir takım ilmi düşünmeler üzerinden baktığınızda dualar, zikirler bunların hepsinin değil mi? Ebcedi, dolayısıyla titreşimi, frekansı var. Bunları Türkçeleştirdiğiniz zaman başka bir frekansa geçiyorsunuz.
tabii.
Başka bir şey oluyor.
Hepsi çok, hepsi çok.
Anlamını anlamak için tefsir okuyalım. Hepimiz anlayalım. Ama ibadeti yaparken söylemek anlamında kesinlikle olmaması gereken bir şey. Atatürk bu noktada bir yanlış yapar gibi oluyor. O yanlıştan dönüyor hemen. Başka türlüsü zaten mümkün değil. Yani bile bile yanlış yapması, bile bile İslam'a zarar vermesi gibi bir şey söz konusu olamaz Mustafa Kemal Atatürk'ün. Herkes ailelerine baktığı zaman anlar bunu. Horasani, Mevlevi bir anne tarafı Mollalar sülalesi, Bektaşi bir sülale olan, padişahın has adamlarından olan Mamo dediği, padişahın devletin oğlu Mamo dediği, yüz binlerce dönüm araziyi kendisine, bende var belgeleri, kendisinin üzerine verdiği, işte Adana'dan Malatya'ya kadarki araziyi, Malatya Akçadağ'daki Hara, Bursa'daki Hara, efendim bugün külliyenin arazisi, Atatürk Orman Çiftliği'nin arazisi, bunları verdiği kişinin oğlu Mustafa Kemal Atatürk. Kendisi de zaten bu devlet şeyi, yani bunlar ona devletten yani o dirlik ağalığı yapıyor. Dolayısıyla bu arazilerin hepsini devlete geri veriyor. Mesela Malatya Erhaç Havalimanı'nın yeri. Şu anda Akçadağ'daki Hara.
Çok güzel bir hara işliyor orada. Atatürk Orman Çiftliği, külliyenin yeri. Birileri 30 Ağustos'ta külliyenin üzerinde Atatürk'ün resmi ve üzerinde de dronlarla oluşturulduğu zaman birileri bir şeyler söyledi. Dedi ki devletim ne güzel işaret ediyor. Çünkü 1920'ler değil mi? O dronlar İHA'larında çizimlerinin olduğu dosyalar. Bakın hepsini bir araya getiriyor devlet. Böyle gösteriyor, resmediyor yani.
Evet hocam.
Diye bunu anlatmış olalım. Bu arada tabii merak edenler. Zübeyde Hanım Atatürk'ün teyzesi. Ali Rıza Bey 1856'da Akçadağ'a atanmış olan, orada çalışmış olan eniştesi. Onların da Mustafa diye bir oğlu oluptu, ölüyor. Bir nevi onun yerine geçiyor. Çünkü baba Mustafa Kemal daha bebekken vefat ediyor ve 3-4 kardeşler Ömer, Ahmet, Mustafa, Fatma. Anne Ömer'le Fatma'yı ailenin Adana'daki koluna gönderiyor. Çünkü Dirlik Ağası'nın evi ve çeteler sürekli saldırıyor. Mesela o Tunceli'deki çetelerin sürekli bir aşağı doğru Kiğı, Malatya ve Diyarbakır'a doğru sürekli saldırıları var Türklere. Bu da bu şey Dirlik Ağası'nın ve onlarla mücadele etmiş bir istihbaratçının şeyi, çiftliği. Anne 4 tane çocukla kalmış yani. Tamam vardır orada bekçisi, koruması, askeri falan ama anne sıkışıyor ve çocukların ikisini oraya gönderiyor. Fatma Hanım bizim bilgilerimiz dahilinde bir Mısır prensiyle evleniyor. Onun devamını bilmiyoruz. Ömer Bey'in devamı bugün eğer burada şu anda dinliyorlarsa yaşayan Metin abimiz var ve onun bir kız kardeşi var. Metin Çakıroğlu, Çakır Malatya'da yaşıyor. Onların çocuğu olan yani Ömer Bey'in torununun çocuğu Serhan, sevgili Serhan Aslantaş bu konunun takibini şu anda yapan kişi. Ondan sonra Ömer Bey. Ahmet Bey de Doğu Karadeniz'e gönderiyor. Ahmet'i de Doğu Karadeniz'e gönderiyor anne. Kayıp Ahmet. O Ahmet. O Ahmet'le ilgili benim bazı bilgilerim var. Onu o sırrın sahibi anlatır inşallah bir gün.
İnşallah.
Mustafa'yı da alıyor Manastır'a, dayılarının yanına gidiyor. Hasan ve Hüseyin, Molla Hasan, Molla Hüseyin. Şimdi herkes hatırlasın, Cumhurbaşkanımız külliyede 2 sene üst üste Mustafa Kemal'in dayılarının torunları orada misafir edildi ve Cumhurbaşkanı konuşmanın başında sonunda Mustafa Kemal'in ailesinin şimdilik yarısı burada ifadesini kullandı. Anne oraya gidiyor Manastır'a. Mustafa Selanik'e teyzesinin yanına okumaya gönderiyor. Bu arada Genelkurmay Başkanlığı'nın sitesinde bu ibare vardır. Sonra kaldırdılar ama bizde fotoğrafı var. Teyzesinin yanına Selanik'e okumaya gönderildi ibaresi. Orada yetiştirilen özel bir çocuk. Dolayısıyla Sultan Abdülhamit'in de emri Sübyan Okulu'nu tamamlayıp ondan sonra da Şemsi Efendi Okulu'na verilmesi. Şemsi Efendi Okulu'na devlet veriyor Mustafa Kemal yani. Bunların hepsinin belgeleri, bilgileri Asilkan'da var. Tekrar yeni basında da olacak. Bunu herkes de görecek. Devlet yani ne yapıyor? Devleti ele geçirmiş olan Selanik'ten bir Türkmen çocuğunu sisteme sızdırıyor.